Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Türkiye'nin sevilen dizi karakteri, başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden mutlu görüntüler sunacağım. Ailesiyle beraber yepyeni görüntülerini yayınlayan Akın Akınözü, sevgilisi Sandra Pestemalcan ve annesiyle birlikte yepyeni fotolarını sizler için paylaştı. Ben de paylaşımları sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.